Esselamu aleyküm kıymetli dostlar. <laughs> Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Evrim hakkındaki düşüncem ne? Bu soruyu çok sordunuz, cevaplandıralım. Ben evrim olsa da olmasa da bütün yönleriyle, bütün teorileriyle İslam'a herhangi bir zarar vermeyeceği kanaatindeyim. Daha önce Ömer Türker Hoca da bunu dile getirmişti. Evrim diye bahsettiğimiz hadise fizik alemle alakalı bir durum. Biyolojiden bahsediyoruz. Ancak bazıları diyorlar ki evrim varsa Allah yoktur. Evrimin olmasıyla Allah'ın yok olması arasında zorunlu bir bağlantı yok. Siz burada okus pokus yapıyorsunuz. Fizik alemle ilgili bir meseleden metafizik aleme sıçrama gerçekleştiriyorsunuz. Ve bunlar arasında zorunlu bir ilişki söz konusu değil. Bu ilmi, bilimsel bir çalışma da değil. Bu evrimle ilgili var olan bilgiyi İslam'ın aleyhine, dinlerin aleyhine kullanmak için ateistlerin uydurduğu bir yalan. Maalesef ki bazı Müslüman kardeşlerimiz de bu yalanı yutuyorlar ve sanki bu gerçekmiş gibi, bunlar arasında zorunlu bir bağlantı varmış gibi değerlendirmeye alıp evrime düşmanlık ediyorlar. Hayır diyorlar, evrimi hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Halbuki bu bir uydurma. Böyle bir şey yok. Bir de hangi evrim? Evrimin içerisinde dünya kadar tartışma var. Bir sürü farklı görüşler var. Kimisi diyor ki türlerin kendi içerisinde evrim gerçekleşiyor. Kimisi diyor ki hayır, türden türe geçiş de var. Kimisi diyor ki bu sadece hayvanlar alemiyle alakalı, insanla alakalı değil. İnsana sıçrama olmuyor. Kimisi diyor ki hayır, insan da hayvandır. İnsan da bu süreç içerisine gelmiştir. Hepimiz ortak atadan geliyoruz. Ve bunların hepsi birer teori. Bunlar üzerine çalışmalar yapılıyor, düşünceler devam ediyor. Bu bir süreç. Burada kesinleşmiş, netleşmiş bir şey yok. Evrimin olduğu ve nasıl gerçekleştiği konusunda %100 kesinleşmiş net bir görüş yok zaten. İnsanoğlu bunun üzerinde tartışmaya devam ediyor. Müslümanlar da bu tartışmanın, bu düşünce serüveninin içerisinde olmalılar. Ki bu sayede oradan çıkacak olan bilgileri ateistler, dinsizler dinin aleyhine kullanamasınlar. Bunu yıllarca yaptılar. Bilimsel bir çalışma yapılıyor. Orada bir bilgi ortaya çıkıyor. O bilgiyi dinsizler alıyorlar, İslam'ın dinlerin aleyhine kullanıyorlar. Halbuki bunlar arasında zorunlu bir bağlantı yok. Ve maalesef o düşünürler arasında dindar bir insan olmadığı için onların söz konusu iddialarını çürütecek bilimsel teoriler geliştirilemiyor. İlmi çalışmalar yapılamıyor. Bunun neticesinde de sanki o bilgi gerçekten de dinin aleyhineymiş gibi algı oluşturuluyor ve insanlar da bu zokayı yutuyorlar. Sonra da ayıkla pirincin taşını, biz de uğraşıp duruyoruz o öyle değil aslında böyle filan diye göstermek için. Ancak düşünce serüveninin içerisinde olursanız o bilginin İslam'ın dinlerin aleyhine kullanılmasına da engel olursunuz zaten en başta. Tam tersine o bilginin İslam'ın lehine, dinlerin lehine kullanılmasını bile sağlayabilirsiniz. Çünkü bilimsel çalışmanın bir bilgi üretmesi ayrı bir şey. O bilgi üzerinde felsefi çalışmalar yapmak, o bilgiyi dinlerin lehine veya aleyhine şekilde kullanmak apayrı bir şey. Bu ikisi arasında zorunlu bir bağlantı yok. Hatta bilimsel bilgide bile bazen öyle bir olur ki oradan çıkan bilgileri kullanarak söz konusu iddianın doğru veya yanlış olduğuna deliller getirebilirsiniz. Burada birçok kez dinsizler okus pokus yapıyorlar.
Sanki öyleymiş gibi gösteriyorlar. Millet de bunu yutuyor. İşte bunları yutmamak lazım. Bu sebeple düşüncenin içerisinde, bilimsel çalışmaların içerisinde yer almak lazım. Mesela Müslüman kardeşlerimizin en çok itiraz ettiği Hazreti Adem'in evrimsel bir süreçle yaratılmasına dikkat çekelim. Bunun üzerinde konuşalım. Diyelim ki insanlık evrimsel bir süreçle ortaya çıktı ve bu evrimsel süreçte ortaya çıkmış insanlar arasından Yüce Allah birisini seçti ve ona vahyederek akılla vahyin buluşmasını sağladı. Böylece akılla vahyi buluşturduğu için ilk insan olarak Hazreti Adem'i seçti ve onlara peygamber olarak gönderdi. Yüce Allah'ın onları yarattığını ve Yüce Allah'a kul olmaları gerektiğini onlara öğretti. Böylece insanlık serüveni başladı. Biz mesela evrimle ilgili böyle bir yorum yapabiliriz. Yüce Allah pekala bu şekilde de yaratmış olabilir. Ancak bu bir yorumdur sadece. İlla böyle olmak zorunda değildir. Çünkü bununla ilgili ciddi veriler yok elimizde. Ciddi bilgilere sahip değiliz. Biz bunu ispatlayamayız. Ancak böyle bir yorum yapabiliriz. Diyelim ki böyle oldu. Yine İslam aleyhine bir şey söz konusu değil. Neden? Çünkü Hazreti Adem'in yaratılması bir itikat meselesi değil. İmanın esasları bellidir. Bunlar 6 tanedir. İslam'ın şartları da bellidir. Bunlar da 5 tanedir. Bunlar içerisinde Hazreti Adem cennette mi yaratıldı yoksa dünyada evrimle mi yaratıldı diye bir şey söz konusu değil. İster öyle olsun ister böyle olsun fark etmez. Yine biz namaz kılmak, oruç tutmak, paramız varsa zekat vermek, hacca gitmek zorundayız. Kelime-i şehadet getirmek zorundayız. Yine biz iman esaslarına iman etmek zorundayız. Bunlarda herhangi bir değişme söz konusu değil. Dolayısıyla Hazreti Adem öyle yaratılmış olsun, böyle yaratılmış olsun bir şey fark etmiyor. Bunu sanki iman esasıymış gibi almak ve evrim olduğu zaman İslam'ın, imanın zarar göreceğini iddia etmek yanlış. Bazen de diyorlar ki Yüce Allah 3,5 milyar yılda mı yaratıyor? Ne yapıyor orada, bekliyor mu? Cenab-ı Hak için zaman söz konusu olmadığından dolayı bunlar bizim için bir şey ifade ediyor. Cenab-ı Hak söz konusu olduğunda bir şey ifade etmiyor. O 3,5 milyar yıllık zaman dilimi Cenab-ı Hak için bir gün bile değil. 3,5 milyar yıl öncesiyle 3,5 milyar yıl sonrası aynı zaten an. Hepsi aynı. Hatta bu bizim Allah'ın yüceliğini, kudretini, şanını görmemiz açısından daha büyük bir ayet, daha büyük bir delil. Biz bunu gördüğümüz zaman hayran kalıyoruz. Onun büyüklüğünü, yüceliğini, kudretini görüyoruz ve hayretimiz artıyor. Dolayısıyla bu herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Ve biz zaten burada herhangi bir zorunluluktan bahsetmiyoruz. Yani farklı şeyler de olabilir. Mesela Enis Doko'dan dinlemiştim. Diyor ki bir görüş olarak, yani bir yorum olarak evrimsel süreçte insanlar yaratılmış. Hazreti Adem ise cennette yaratılmış olabilir. Ve Hazreti Adem cennetten o insanlara peygamber olarak gönderilmiş bile olabilir. Yani bunların hepsi birer yorumdur. Bir düşünce serüvenidir. Zaten 14 asırdır Müslümanlar yüz binlerce belki yorum yaptılar. Bunlardan tutarlı olanları, mantıklı olanları, gerçekle uygun olanları devam etti. Gerçekle uygun olmayan, tutarlı olmayanları ise kaldı. Bugün de aynı şeyler oluyor. Farklı farklı yorumlar yapılacak. Süreç içerisinde bunların hangisinin daha gerçekçi, daha doğru, daha tutarlı olduğu ortaya çıkacak. Onlar devam edecek. Geri kalanı ise yok olup gidecek.
Bu konudaki ayetler ve hadisler yorumlanabilir durumdalar. Yorumlanamaz halde değiller. Dolayısıyla bunlar üzerinde tartışmalar devam edebilir. Bu gayet normal, doğal bir şey. Buna karşı gelmenin, itiraz etmenin, ya ya kalıbıyla ilkel düşüncenin kölesi olmanın bir mantığı yok. Sonuç olarak benim için fark etmiyor. İster Cenab-ı Hak cennette yaratmış, dünyaya göndermiş olsun, ister dünyada bir anda yaratmış olsun, ister evrimsel süreçte 3,5 milyar yılda yaratmış olsun. Benim için hepsini yapan eden Cenab-ı Hak'tır. Allah azimüşşandır. Allah yarattı dedikten sonra herhangi bir sorun olacağını da düşünmüyorum. Müslümanların bunun üzerine düşünmesi gerektiği, yorumlara açık olması ve tefekküre devam etmesi gerektiği kanaatindeyim. Bu konudaki bilimsel çalışmalarla ayetler ve hadisler üzerinde daha derinlemesine, daha uzun süreçli tartışmalar yapmamız gerektiği ve üzerine düşünmemiz gerektiği kanaatindeyim. Bazı arkadaşlarımızın yaptığı gibi hemen kestirip atmanın, ya o ya bu demenin doğru olmadığını düşünüyorum. Unutmayın ki Cenab-ı Hakk'ın iki tür ayeti var. Bir tekvini ayetleri var, bir de teşrii ayetleri var. Kainat kitabı, Kur'an kitabı. Bu ikisi hakkında da bizim anlayabildiğimiz şeyler var, anlayamadığımız şeyler var. Biz anlayabildiğimiz şeyleri uygulamakla, anlayamadığımız şeyler üzerinde tefekkür etmekle mükellefiz. İkisini de inceleyeceğiz. Hem bilimsel çalışmalar yapacağız, hem şer'i ayetler üzerinde çalışmalar yapacağız. Bunların birbirleriyle nasıl uyum sağladığını, nasıl birbirlerini açıkladıklarını, birbirlerini tamamladıklarını görüp Cenab-ı Hakk'a hayranlığımız artacak. Tabii ben bunu tek başıma yapamam. Hep beraber yapacağız. Kimisi bilim üzerine çalışacak, kimisi felsefe üzerine çalışacak, kimisi din üzerine çalışacak. Bunların da her birisi kendi alanlarında çalışacaklar. Bunlar da çünkü kendi işlerinde bölünüyorlar. Hepimiz ortaya bir görüş koyacağız ve bu görüşler neticesinde de Cenab-ı Hakk'ın yüceliğine, büyüklüğüne hayran kalacağız. Mesele bu aslında. Ancak bunun için düşünceye açık olmamız lazım. Araştırmalara açık olmamız lazım. İnsanları tekfir ederek hemen önlerine engel olmaya kalkışmamamız lazım. Bu çalışmaların hepsinin içinde olacağız. Hepsini biz yapacağız ki ateist dinsizler bilimi Müslümanlara karşı silah olarak kullanmayacaklar. Allah'a emanet olun, selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.